Partimiz 9 Kasım 2020 tarihinde güçlendirilmiş parlamenter sistem ile ilgili genel merkezimiz tarafından açıklama yapılacaktır. Zira iktidar olmamızı müteakip yapacağımız, çıkartacağımız kanunlar, yapacağımız faaliyetlerle ilgili politika izleme kurullarımız tarafından çok ciddi faaliyetler, çalışmalar devam etmektedir. Bunların içerisinde en önemli faaliyetimiz yeniden Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemini terk ederek yeniden parlamenter sisteme geçmek. Ancak eski parlamenter sistem anlayışı değil, güçlendirilmiş parlamenter sistemiyle nevi şahsına münhasır özel bir hükümet sistemi ile inşallah ülkeyi daha huzurlu, daha refah ortamına kavuşturmak amacımızdır. Bununla ilgili genel merkezimiz 9 Kasım'da demin söylemiş olduğum gibi ayrıntılı bir açıklama yapacaktır. Bu arada çıkan bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden bahsetmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle birlikte Sanayi İcra Komitesi kurulmuştur. Bu komitenin başında yine Cumhurbaşkanımız ile birlikte Damat Bey de bulunuyor, Sanayi Bakanı ile birlikte. Sanayi İcra Komitesi ne yapacak? Ülkedeki büyük şirketler, büyük holdinglerin önemli haiz gördükleri, önemli holdinglerin herhangi bir gruba, kişiye satışına müdahale edebilecektir. Yani devlet olarak biz A şirketinin devlet açısından önemli bir şirket olduğunu görüyoruz. Bunun B'ye satılmasına müdahale edebilecektir. Aziz Kayseri halkı, bu mülkiyet hakkının kısıtlanmasıdır. Mülkiyet hakkı anayasada insani temel hak ve hürriyetler arasında sayılmaktadır. Siz bir insanın mülkünü kısıtlayamazsınız. Başkasına satılmasına engel olamazsınız. Bu mülkiyet hakkının kısıtlanmasıdır. Bunun biz doğru olmadığına inanıyoruz. Bununla ilgili de Anayasa Mahkemesi'ne müracaat edileceğinden kesinlikle eminiz.